üç yüz altmış ekranlarında yerel gündeme hoş geldiniz. Bugün gündemimiz Kağıthane. Kağıthane Belediye Başkanı Sayın Fazlı Kılıç konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Üçüncü kez Kağıthaneliler e, size evet dediler. E, yeniden seçildiniz ve üçüncü döneminizi yaşıyorsunuz şu anda. E, bu kadar fazla hani Kağıthaneliler, Kağıthaneli e, halktan oy almanızın en büyük sebebi, size ön plana çıkaran projeleriniz neydi?
Biz e, öncelikle şunu ifade edeyim. bin dokuz yüz altmıştan beri Kağıthane'de yaşıyoruz. Bir Kağıthaneliyiz. E, Kağıthane tüm eksiklerini, problemlerini, ihtiyaçlarını daha önceden tespit etmiştik ve göreve gelir gelmez süratli bir şekilde ihtiyaçları, yapacaklarımızı hemen programladık ve hayata geçirdik. Kağıthane biz göreve geldiğimizde Kağıthane'deki insanların ekonomik sosyal seviyesi değiştikçe terk ettiği bir ilçeydi. Şimdi yapmış olduğumuz çalışmalarla, kültürel çalışmalar, sosyal çalışmalar, altyapı çalışmaları, dönüşüm çalışmaları, tarihi çalışmalar, spor altyapısıyla ilgili çalışmalar, tüm bunları yaptığımızda Kağıthane artık İstanbul'un en prestijli bölgelerinden insanların gelip yerleştiği bir ilçe merkezi oldu, bir şehir merkezi oldu. Özetle baktığımızda böyle çok hızlı bir dönüşüm gerçekleştirdik. Ama bir genel bakış yaparsak Kağıthane tarihi bir ilçe. Roma, Bizans, Osmanlı dönemlerinde yerleşim merkezi olmuş. Hatta antik devirde de yerleşim merkezi. Biz Kağıthane tarihini öne çıkarttık ve Kağıthane'yi modern bir şehir olarak geleceğe hazırlamak için de planlarımızı oluşturduk. Yoğun bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Evet. O zaman üç D projenizle başlayalım. üç D nedir? Deniz suyu, demiryolu ve dönüşüm.
Dönüşüm.
E, kentsel dönüşüm İstanbul'da, hatta yurdumuzun birçok yerinde devam ediyor ama Kağıthane'de bunun en yoğun hissedildiği ilçelerden bir tanesi. Kentsel dönüşümle başlayalım. Daha sonra deniz suyu projesi de çok önemli ve demiryolu.
Hayır, şimdi kentsel dönüşüm İstanbul'da ve Kağıthane'de de yapılması zorunluydu. Çünkü İstanbul'la ilgili en çok konuşulan konu deprem, depremle birlikte oluşacak problemler. Deprem riskiyle ilgili en önemli yapılması gereken konu da depremde dayanıksız binaların yerine artık sağlam binaların yapılması idi. Bununla ilgili bir çalışma başlattık yoğun bir şekilde. Öncelikle şehrin planlarını oluşturduk. Ee, sağlıklı planlarla, doğru planlarla şehri geleceğe hazırlayalım istedik. E, hızlı bir şekilde dönüşüm ve yenilemenin yapılabilmesi için de Kağıthane'de manevela görevi yapacak önemli adımların atılması gerekiyordu. Biz işte bunu tanımladık, bir formül haline getirdik. üç D dedik. Deniz suyu, demiryolu ve dönüşüm. Deniz suyundan kastımız şuydu: yüz yıldır Kağıthane ve çevresinde e, Kağıthane'de Karadeniz'in suyu getirilebilir diye e, bir beklenti vardı, bir arzu vardı, bir hayal vardı. E, bunu gerçekleştirdik. Boğaz'ın suyu Kağıthane Deresi'nden Haliç'e ulaştırıldı.
yüz yıllık beklentiyi bu şekilde yerine getirmiş olduk. Deniz suyu Kağıthane'ye geliyor diye Kağıthane önemli bir prestij kazandı. Bir diğeri tarihi demiryolu, e, Haliç'ten Çiftalan'a kadar uzanan tarihi demiryolunu biz bir diğeri tarihi demiryolu, e, Haliç'ten Çiftalan'a kadar uzanan tarihi demiryolunu biz hayata geçireceğiz diye çalışmalarımızı başlattık. Hızlı bir şekilde bunun gerçekleşmesi için önce aksı oluşturuldu. Ardından planları işlendi. Şimdi de Büyükşehir Belediye'miz on yedi Kasım'da demiryolunun projesinin ihalesini yaptı. Proje hazırlanacak. Bu da çok önemli bir aşamaya geldi. Buradan tabii Sayın Kadir Topbaş Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Tüm çalışmalarda olduğu gibi burada da her zaman bizim başımızda oldu, bizim önümüzde oldu. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Demiryolunda bu aşamadayız. Deniz suyu gelince, demiryolu çalışması belli bir aşamaya gelince ve de ilçemize önemli kamu ve özel yatırımları gelince, Milli Arşiv sitesinin gelmesi, İstanbul'un seyir terasının e, Kağıthane'de yapılmış olması ve daha birçok Avrupa ödülü almış, dünya ödülü almış projelerin Kağıthane'de uygulanmasıyla Kağıthane'de dönüşüm çok hızlı bir e, noktaya geldi. Biz Kağıthane'de dönüşümü gerçekleştirmek için planlarımızda üç e, ana değişiklik yaptık. Bir tanesi sanayi alanlarının dönüşümüyle ilgili çalışmalar başlattık. İkincisi gecekondu bölgelerinin dönüşmesiyle ilgili çalışmaları başlattık. E, diğeri de mahalle işlerinde, mahalle aralarında komşular, mahalle sakinleri bir araya gelerek yeni yerleşim alanları kurmaya başladılar. Onları bir araya getirmek için plan notlarında düzenlemeler yaptık. Buradan beklediklerimiz şuydu. Bir kere gecekondulaşarak oluşmuş bölgelerin e, modern bir şehir merkezi, yaşam merkezi haline gelmesini düşünmüştük. Gecekondu bölgelerini bu şekilde planladık. İkincisi, sanayi alanlarını dönüştürelim istedik. Şehrin merkezinde sanayi artık koku, gürültü vesaire olarak son derece olumsuz bir görüntü arz etmekteydi. Sanayi alanlarını Cendere Vadi planlarıyla ve diğer planlarla yenileyerek buradaki alanlardan, sanayi alanlarından biz yeni yollar ortaya çıkarttık. Dere koruma bantı ortaya çıkarttık. Ee, yine buralardan yeşil alanlar ortaya çıkarttık. Ee, okul alanları çıkarttık, sağlık alanları çıkarttık. Böylece sanayiyi bir yandan dönüştürüp bir yandan da şehrin ihtiyacı olan kamusal alanları üretmeye başladık. Çok hızlı bir şekilde de burada dönüşümleri gerçekleştiriyoruz. Mahalle içlerindeki dönüşüm alanlarında da komşular bir araya gelerek e, daire sayısınca ya da ofis sayısınca yaptıkları yeni üretimlerle yeni binalarda otopark alanı ürettiler. yüz dairelik bir alanda inşaat yapıyorsak yüz araçlık otopark ve arazinin arsasının yüzde altmışını çocuk parkı haline getirdiler. Bunların altına ayrıca sosyal tesisler, havuzlar, kafeteryalar vesaire üreterek daha kaliteli, daha konforlu, daha düzenli bir yaşam merkezi haline getirdiler. Tüm bunlar Gecekondu önleme bölgeleri, sanayi alanlarının dönüşümü, mahalle içindeki dönüşümleri e, hızlı bir şekilde hareketlendirdiğimizde iki bin dörtten bu yana Kağıthane'deki yapıt stoğunun tam yüzde otuz altısını yeniledik. yüzde otuz altısı demek yetmiş bin bağımsız bölüme tekabül ediyor. yetmiş bin bağımsız bölümde yüz elli iki yüz bin kişinin yaşadığı alana tekabül ediyor. Yani Kağıthane'de yaşayan nüfusun neredeyse yarısının yaşadığı alanları yeniledik ve dönüştürdük. Çok hızlı bir şekilde dönüşüm devam ediyor. Sadece bu sene iki bin on dört yılında verdiğimiz ruhsat sayısı bini geçti. Geçen yıldan kalan inşaatlar, bu yıl başlayan inşaatlar bin beş yüz iki bin arasında faal inşaat var. Kağıthane'nin her tarafı adeta şantiye alanı gibi.
Evet. E, Kağıthane'de yaşayanlar için, oradan e, yolu geçenler için de önemli bir proje. Kağıthane Mahmut Bey metro hattı iki bin on yedide açılacak.
Tabii yeni kenti planlarken, modern kent, kenti planlarken e, ulaşımla ilgili altyapı ve toplu taşıma ile ilgili sorunların da çözülmüş olması gerekiyor. Yine Kadir Topbaş Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Daha önce metro bizim beş altı mahallemize hizmet vermekteydi. Ortabayır mahallemiz, Gültepe mahallemiz dahil, e, Seyrantepe Sanayi Mahallesi, Yeşilce mahallelerimize, Emniyet Evleri mahallelerimize metro hizmet vermekte. beş altı mahallemize metrobüs hizmet vermekte. Şimdi tam ilçemizin ortasından Mahmut Bey Mecidiyeköy metrosunun çalışmaları devam ediyor. E, iki bin on yedide Allah nasip ederse Kağıthane merkezden metroya bindiğimizde İstanbul'un her yerine başka ulaşım aracına binmeden ulaşma imkanına sahip olacağız. Atatürk Havaalanı, Sabiha Gökçen Havaalanı, Bağcılar, Maslak her tarafa ulaşma imkanına sahip olacağız. Kağıthane'nin üç noktasından, merkezden, Nurtepe'den ve Çağlayan'dan metroya bindiğimde İstanbul'un her tarafına ulaşmış olacağız. Tabii e, trafik e, sorunun çözümü için çok önemli olacak. E, toplu taşımayı kullanan e, vatandaşlarımız çözümü için çok önemli olacak. E, toplu taşımayı kullanan e, vatandaşlarımız için çok çok önemli bir çalışma olacak. Biz bu arada trafiğin çözümü için de Kağıthane'mizde birçok e, tünellerden ilçe belediyesi olarak biz bile tünel üretme, iki yüz, yaklaşık iki yüz metre uzunluğunda tünel ürettik. Dolmabahçe e, Kağıthane tüneli çok önemli katkı sağlamakta. Kavşaklar, viyadükler, tüneller, ulaşımla ilgili Kağıthane dört bir yanını ulaşım ağıyla yeni kavşaklarla, tünellerle donattık.
Evet. Ee, insanlar yaşadıkları ilçedeki fiziki koşulların, şartların iyileşmesini çok istiyorlar ama artık böyle ruhlarına da iyi gelen projeleri çok istiyorlar. Buna kültür sanat etkinlikleri diyebiliriz, sosyal belediyecilik diyebiliriz. Bununla ilgili çalışmalarınız neler Kağıthane'de?
Biz göreve gelir gelmez e, hemen iki bin dörtte göreve geldik. iki bin altı yılında Sadabad sahnesini hizmete aldık. Onun ardından Türkiye'nin ilk çocuk tiyatrosunu yaptık. Küçük Kemal Çocuk Tiyatrosu. Onun ardından da Gültepe Kültür Merkezi'ni hizmete sunduk. Şimdi Kağıthane'mizde yetişkinler için, çocuklarımız için ücretsiz sinemalar, altı D sinema, e, ücretsiz tiyatrolar, çocuklarımızı, gençlerimizi hem eğitiyoruz hem onlara sanatsal etkinlikler sunuyoruz. Yetişkinlerimizin de yine e, üçüncü adres olarak güvenli üçüncü adresler olarak kamunun hizmetlerinden yararlanmasını istiyoruz. Biz sosyal ve kültürel çalışmalar, sportif çalışmalarda e, şunu amaçlıyoruz. Şimdi çocuklarımız ve gençlerimiz güvenli alanlar olarak okulları güvenli alanlar bunların, evleri güvenli alanlar. Üçüncü bir güvenli alan oluşturmamız lazım çocuklar ve gençler için. Okuldan e, çıktı, eve gitti, evden de çıkacak. Sokakta değil, kamunun ürettiği güvenli alanlarda zamanını değerlendirsinler istiyoruz. Onun için spor altyapısını çok genişlettik. sekiz tane çim sahamız var. Onlarca kapalı spor salonumuz oldu. Yaz spor okulları açıyoruz, kış spor okulları açıyoruz. Sinemalarımızda, sosyal alanlarımızda, kültürel alanlarımızda çocuklarımız, gençlerimiz artık okul ve evin dışındaki zamanlarını Kağıthane Belediyesi'nin alanlarında değerlendiriyorlar. Yetişkinlerimiz de aynı şekilde e, işi, iş yeri güvenli bir alan, evi güvenli bir alan. Bunların dışında işinin ve evinin dışında zamanını değerlendirmek istediklerinde yine Kağıthane Belediyesi'nin kapalı spor alanları, açık spor alanları, sosyal tesisleri, sinemaları, tiyatrolarında zamanlarını değerlendirebiliyor. Şunu arzu ediyoruz. Kağıthane'deki herkes yediden yetmişe e, ev, iş ve okulun dışındaki zamanlarını Kağıthane Belediyesi'nin alanlarında, tesislerinde değerlendirsinler.
Şu an nasıl talep?
E, sinemalarımızda da, e, tiyatrolarımızda ilgi çok yüksek.
Katılım?
İşte geçen ben e, Sadabad sahnemizde İstanbul Şehir Tiyatroları'nın programları var. E, geçen gün Hıdrellez'e gittim, tam doluydu. altı yüz kişilik salonumuz full doluydu. Tabii e, Sadabad sahnesine, Küçük Kemal Çocuk Tiyatrosu sahnesine Kağıthane dışından da birçok yerden insanlar geliyor. Hatta şehir dışından da e, bu tiyatroları izlemeye gelenler oluyor. Karne ödülü olarak çocuklarını şehir dışından, İstanbul çevresindeki şehirlerden getirenler de e, oluyorlar. Tiyatrolarımız, sinemalarımız ilgiyle takip ediliyor. Spor alanlarımız gerçekten dolu. Kapalı e, yüzme havuzlarımız, e, sosyal alanlarımız. E, Kağıthane'de biz şunu düşünüyoruz. beş yüz bin kişilik bir aileyiz. E, ailenin hiçbir ferdini diğerinden farklı değerlendirme e, düşüncemiz yoktur. E, dolayısıyla ailenin her bir ferdine en iyi hizmeti sunmalıyız. En iyi sağlık hizmetini almalı, en iyi eğitim hizmetini almalı, e, en iyi spor alanlarını kullanmalı, en iyi kültürel hizmetleri almalı. E, yolu ulaşımı, tüm hizmetlerin en iyisini Kağıthaneliler ulaşması gerekir. Bunları oluşturuyoruz.
Ee, aslında biraz önce söylediğiniz bir şey vardı. Bizim bu toplam yaptığımız sosyal tesislere gelmelerini istiyoruz. Evle iş dışında vakit geçirmelerini istiyoruz dediniz. Buna paralel olarak aslında bir şey sormak istiyorum. Çok kolay ulaşılabilir bir başkan olduğunuzu biliyoruz. E, gerek makamımızda gerek telefonla Kağıthane'de yaşayanlar size kolay ulaşıyorlar.
Onların isteklerini, dileklerini sık sık dinliyorsunuz, sizden istediklerini, projelerini. Peki sizin onlardan beklentileriniz neler bir belediye başkanı olarak?
E biz şunu yapıyoruz tabii, katılımcı bir yönetim anlayışıyla her yıl e, Kağıthane'nin tüm gruplarıyla istişare toplantıları yapıyoruz. Siyasi partilerin hepsinin ilçe başkan ve yöneticileriyle bir araya geliyoruz. Tüm mevsiyeleriyle, geçmişte mevsiyeliği yapmış arkadaşlarla bir araya geliyoruz. Kağıthane'deki sanatçı, gazeteci, yazar arkadaşlarımızla bir araya geliyoruz. Her yıl mutat bir şekilde. E, Kağıthane'deki esnafları her yıl mutlaka tek tek kendi yerlerinde ziyaret ediyoruz. Halk meclisleri yapıyoruz. Kadın kent gönüllüleri toplantıları yapıyoruz her mahallede. Muhtarlarla toplantılar yapıyoruz. S T K'larla toplantılar yapıyoruz. Eğitim camiasıyla her yıl toplantılar yapıyoruz. Kadın kent gönüllüleri toplantıları yapıyoruz her mahallede. Muhtarlarla toplantılar yapıyoruz. S T K'larla toplantılar yapıyoruz. Eğitim camiasıyla her yıl toplantılar yapıyoruz. Ve Kağıthanelilerin isteklerini, düşüncelerini buralarda toparlıyoruz. Sonra yol haritamızı oluşturuyoruz. Tüm bu istekleri belirledikten sonra ardından işte orada konuştuklarımızı hayata geçiyoruz. Bir yıl sonra tekrar bir araya geliyoruz. Diyoruz ki geçen yıl bunları konuştuk, bunları yaptık. Bunları yapamadık, sebepleri bu. Konuşmadıklarımızın dışında da şunları şunları yine e, hizmete sunduk diye her yıl bunu tekrar ediyoruz. Kağıthanelilerin isteklerini belirliyoruz. Tabii bizim Kağıthane'den, Kağıthanelerden bir kere e, öncelikle çok çok teşekkür ediyoruz. E, bir kere bizlere destek vererek bu hizmetleri sürdürmemizi sağlıyorlar. Sağ olsunlar. İkincisi, tüm çalışmalarımızda hep bizlerin yanındalar. Bize duydukları güvenden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çalışma yaparken de bölgenin güven duyması çok önemli. İşte dönüşüm diyoruz. E, bu dönüşüme eğer bize inanırlarsa ve güvenirlerse yüzde otuz altıyı dönüştürüyoruz. Aksi halde yüzde otuz altıyı dönüştürmek mümkün değil. Temizlik işleri çalışmalarımızda bize çok destek veriyorlar. Teşekkür ediyoruz. Biz e, alt, yaklaşık altı yüz kişiyle kağıthane temizliğini yapıyoruz. Her gün çöpleri alıyoruz. Her gün sabah namazdan itibaren elemanlarımız sokakları süpürüyorlar. Burada zamanında çöp çıkararak Kağıthane halkı bize destek veriyor. Geri dönüşüm çalışmalarımızı çok düzenli bir şekilde sürdürüyoruz. E, ayrıştırma tesislerimiz var. Haftanın belli günlerinde her evden ambalaj malzemelerini ayrı topluyoruz. Yine buralarda bize destek veriyorlar. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Bize olan güvenlerinin ve desteklerinin devam etmesini istiyoruz. Katılımcı bir yönetim anlayışıyla, çok açık şeffaf bir yönetim anlayışıyla, adaletli bir yönetim anlayışıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Telefonumuz yirmi dört saat açık. Arayan herkes bize çok rahat ulaşabilir. Her gün sabah sekizde belediyeye geliyoruz. Randevusuz tüm gelen
Aslında süremizde e, çok vaktimiz yok ama böyle biraz kısa kısa almak istiyorum sizden. Yeni dönemde bir belediye başkanı olarak e, yeni hedefleriniz, hayalleriniz Kağıthane için nedir?
Ee, biz şunu hep hayal etmiştik. Sözün başında söyledim. Kağıthane, Kağıthanelilerin belli noktalara ve seviyeye geldikten sonra ayrıldıkları yer olmasın. İstanbul'un en prestijli, en güzide ilçesi olsun istiyoruz.
E, bunun için başlattığımız çalışmalarda üç D çok önemliydi. Çok iyi bir noktaya geldik. Hasbahçeli bir e, e, arkadaşımızın aktardığı konuyu paylaşarak sizlere toparlayayım. E, Rize'den İstanbul'a Kağıthane'deki bir kamu kurumuna tayin çıkmış. Rize tabii yemyeşil bir yer. E, kendisi ve ailesi gelmek istemiş ama Kağıthane'ye gelip Hasbahçe'yi gördükten sonra evet biz buraya gelebiliriz, burada yaşayabiliriz diye e, Kağıthane'ye geldiler, yerleştiler ve yaşamlarından çok mutlular. Yemyeşil, tertemiz, pırıl pırıl bir e, Kağıthane deresi ve çevresiyle, yeşil alanlarıyla modern bir şehir olarak e, gelecekte İstanbul'un en seçkin ilçesi olmasını istiyoruz. Çok da önemli mesafe aldık bu konuda.
Son olarak sağlıkla ilgili projeniz nedir?
E, sağlıkla ilgili tabii Kağıthane'ye iki bin dörtten bu yana birçok kamu hastaneleri geldi. Ağız Diş Sağlığı Hastanesi yapıldı. Ee, yine Kağıthane Devlet Hastanesi yapıldı. Ee, özel sağlık kurumları da e, faaliyet veriyor. Bir üniversitemiz de e, tıp fakültesi e, getirecek Kağıthane. Biz e, aile hekimleri için alanlar oluşturduk. Her mahallede mahalle konaklarımız var. Aile hekimleri hekimliğimizin sayısı e, full olarak hizmet veriyor Kağıthane'nin her tarafında. O kadar iyi bir noktadayız ki komşularımız e, aile hekimlerine ayakkabı giyme ihtiyacı hissetmeden terliğiyle ulaşma imkanına sahipler. E, terliğiyle ulaşıyorlar, tedavilerini görüyorlar. Hemen aile hekimlerinin yanı başında eczaneden ilacını alıyorlar ve tedaviye başlıyorlar. E, evde bakım hizmetleri veriyoruz. Sosyal İşler Müdürlüğümüzde e, yaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Onların ihtiyaçlarını görüyoruz. Ayrıca aile danışma merkezi oluşturduk. Sosyolog, psikolog, psikiyatristle e, küçük büyük e, psikolojik sorunları bile takip eder duruma geldik komşularımızın, ailelerimizin.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Kağıthane'de neler, neler oluyor bizzat belediye başkanından sizden dinledik. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Biz de size.
Sevgili izleyenler, konuğumuz Kağıthane Belediye Başkanı Sayın Fazlı Kılıç'tı. Tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın efendim.